Sıra sıra çıkarmam mı gerekiyor? Bu uzun bir işlem olabilir. Ama hızlıca şimdi yapayım bunu. Yarıda kesilip birden bir katil de karşıma çıkabilir. Hop. Onun çöpleri çıkar. Aa, merhaba dostum. Selamlar dostlarım. Bugün bir korku oyununa başlıyoruz ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Etraf birden gerilebilir. Her şey başımıza gelebilir dostlarım. O yüzden müzik de çok gerici olduğu için artık gitme zamanı. Kaç saniyemiz kalmış acaba? Bakalım bir saniyemiz kalmış. Aa, olamaz. Ne oldu, ben niye buradayım? Aa oğlum. Aa dostum sıraya girmiyorum. Şimdi başıma ne geleceğini bilmeden bir oyuna katıldım dostlarım. Bu korku oyununda her şey olabilir. Neredeyim ben dostum? Aa, bir dakika dostum, sen de kimsin? Bir anime karakterine dönüşmüşsün. Burada bir yerde muz var. Bunu alabilir miyim acaba? Muz satın alma. Aa, hiçbir şey yaramaz ki. Muzla da satın alayım ben durduk yere. Oyun yükleniyor mu? Nereye gideceğim ki ben durduk yere? Bir şeyler mi olacak yoksa? Birisi geldi. Bir reklam gibi bir şey. Bakalım bu da ne? Aa dostum, şu an reklam izlemek istemiyorum. Sadece oyuna başlamak istiyorum, artık başla. Ne oldu peki? Burada bir ağaç var. Ve çok dandik bir araca benziyor. <laughs> Bayağı dandik bir araç. Bakalım neler olacak. Gece 1. Korkunç burger restoranı mı? Olamaz. Burger'ı severim ama korkuncunu sevmem tabii ki de. Şimdi burada sanırım ben geldim. Hemen nereye gideceğim? Time to clock ne sırasında mı? Tamam, hadi gidelim o zaman. Sıra sırası geldi. İşte bu. Nerede sıra sırası? <laughs> Nerede bu? Ne kadar saçma bir çeviri. Restorana gir. Girelim. Benim dostum nerede? Buradaydı dostum. Aşağı gir bakayım. Aç kapıyı. İşte bu. Selamünaleyküm, birisi var mı içeride? Lan bir aleykümselam der insan. Gel bakayım. Girmek için saati kullan. Geldim zaten, içeri girdim. Saati kullanmama gerek yok ki artık. Buradan nereye gideceğim? Az önce buradaydım zaten. Dread Burger. Ah. Ah, selamun aleyküm. Birisi var mı? Hello. Birisi var mı? Ha, kimse yok. Tek seferlik zıplama mı? Bunu alabilir miyim? Alamam. Her şeye Robux istiyorsunuz. Her şeyiniz Robux olmuş ben sizin. Neyse, millet taş mı yesin? Aa, bir dakika. Ne oluyor? Şöyle bir gideyim. Girmek için saati kullan. Aa dostum, ben nereden? Aa, içeri gideceğim sanırım. Gir bakayım içeri. İşte bu. İçeride bir saat var. Bunu kullanayım ama etraf çok gergin. Her şey olabilir. Tamam, işte kullandım saati. Oo, silah mı var? Oo, olamaz, silahı ne yapacağım? Görünüyor ki patron gitmiş. Ah, not mu bıraktı? Tamam dostum. Ben çevirene kadar pat çevir... O, bir dakika, nefes sesi falan duydum. Dostlarım, burada bir yerde bir not olmalı. İşte burada. Gel bakayım. Ne varmış? Neyse ki sizler için drive hoparlörleri kapalı. Yani sadece düzelene kadar sayaçtan müşteri siparişleri alabileceksiniz. Ayrıca diğer haberlerde mülklerin etrafında gizlenen ve pencerelerden bakan bir gölge figür hakkında müşterilerden bir sürü rapor alacak. Demek ki birileri varmış. Herhangi bir şey görürseniz onlarla etkileşime girmeyin çünkü tehlikeli olabilirler.
Farkındayım tehlikeli olabileceklerini. Yani diyor ki korku... Oh, korktum dostum. <laughs> Normal bir müşteri geldi ama biraz korkuttu beni. Selamünaleyküm. Sürekli selamünaleyküm diyorum sana. Merhaba bayım. Nasıl yardımcı olabilirim? Tamam dostum. Ne istiyorsan vereceğim, tamam mı? Lütfen. Sigma mı? Oo, reis. Adın Sigma mı? Çok iyiymiş. Peki. Ne istiyorsun benden? Ne? Ben <laughs> ha, müşteriye ne diyorum? Ne? Ne dostum? Endişelenme bunun için. Heh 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 diyor bana. Neden böyle şeyler diyorsun? Ben sadece şurada sana siparişlerini vereceğim. Evet, sipariş et. Adam sipariş vermiyor. Psikopat mı ne? Bir hot dog lütfen. Tamam bekle dostum. Getiriyorum hot dog. Arkamı <laughs> dönmek istemiyorum. Korkuyorum şu an. Az önce bunu söylemeliydin diyor. Evet. 4 dolar. Tamam mı? Oldu mu? İşte bu kadar mı? Şimdi parayı alabilirim. Ver parayı. Ya başıma kötü parayı alamıyorum. Burada olamaz. Nakit aldım, tamam. İşte bu. Tamamdır dostum, işte gidebilirsin. Buzdolabından yiyecekleri alacağım. Buzdolabımız. Nerede buzdolabımız? Şuradan geçsem. Aa, olamaz. Buzdolabımız burada değil. Hemen buradan bir... Ah, nerede? İşte burası. <laughs> Oo, çok soğuk burası. Alayım şu yemeği. Adama resmen dolaptan yemek geçiriyoruz ya. Buradan hemen bir koşalım dostum, sakın bir yere gitme. Bak silahım var, tamam mı? Dikkatli oluyor. Yani her an tehlikeli şeyler olabilir. Buraya gel. Pişir bakayım bu yemeği burada. Oh, pişir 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 pişir. Pişirsene dostum ızgara. Biraz ızgara, tamam, koy ızgaraya. Aa, neden olmuyor? Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Dostlarım buraları kesmeyeceğim bu arada. Ben morph videolarında da diyorum ya, doğal olsun ve güzel olsun. Aa, bir dakika, hot dog koymamışım. Elime almadım ki koyayım. İşte bu. Doğal şekilde olması çok daha iyi. Sıcak köpek yani hot dog dediği o. <laughs> Abi bir dakika, pişirmiş zaten. Şimdi ben bunu gidip vereyim. Al dostum. İşte bu. Eyvah mı? Teşekkürler iyi insan. Aa, nasıl yani? Hem eyvah deyip hem nasıl teşekkürler diyorsun. Dostum nereye gidiyorsun? Tamam neyse git. Zaten gitmen lazım. Parayı verdin zaten. Şimdi birisi gelecek de şu feneri alsa olur mu acaba? Fener. Aha, bu da mı paralı ya? Her şey paralı. Birisi geliyor. Bir motor sesi geldi. Şu yanında çalışan çocuk neden burada değil? Bana neden yardım etmiyor? Tek başıma burada karanlık yerde duruyorum ya. Birisi gelecek mi? Hu hu, etrafta birisi var mı? Burada bomboş. Oh, dönmek istemiyorum arkamaya. Her an birisi gelir diye korkuyorum. Bakalım birileri var mı? Kimse yok. Neredesiniz? İçeride birisi var mı? İşte birisi geldi. Tamamen cool bir kız. Müşteriyle konuş. Selamünaleyküm kardeş. Buradan ne diyor? Vay canına, gerçekten bu kadar geç saate kadar burada çalışan birisi varmış. Tamam dostum, evet. Evet tamam, sadede gel artık. Neden olmasın ki? Sanırım korkunç bir şey var. Sanırım haberleri duymadın değil mi? Duymadım dostum. Ne haberlerinden bahsediyorsun? Her neyse.
Biraz patates kızartması alabilir miyim? Alamazsın. Bana bunları söyleyip nasıl patates istiyorsun benden? Sen manyak mısın? Aa, eminim. Bu 2 dolar olacak. 3 dolarmış. 2.99. Resmen kazıklıyoruz milleti. Ver bakayım. Tamam, param bende. Buraya şimdi koyayım. Tamamdır. Şimdi buzdolabından yemeğini getireceğim. Sen de sabit dur, tamam mı? Bana bunları dostlarım, en gıcık olduğum şey gerçekten... Aa, bu da kim? Gıcık olduğum şey, birisi mesela diyor ki sana şunu söyleyeceğim ama diyor ki söyle diyorsun. O da diyor ki hayır söylemeyeceğim. Çok saçma oluyor. Getir bakayım. <laughs> Oh, burası çok zor. Şimdi buradan bir gideyim. Artık müşteri ha oradasın, tamam. Şimdi bunu bir hemen hop pişirelim. Pişir bakayım. Pişir pişir pişir. Hop tamamdır. Kızartmalarımız burada dostum. İşte geldik. Mükemmel hizmet. Al bakayım. Teşekkürler. Rica ederim. Ve iyi şanslar. Aa, olamaz. Burada çalışmak istemiyorum. Çalışmıyorsun ki zaten. Hadi git defol lan buradan. Şimdi bekleyelim bakalım ne olacak. Kesin sonraki müşteri çok sıkıntılı bir müşteri olabilir. Durduk yere bana bıçak çekebilir, silah çekebilir, her şey yapabilir. Abi bir dakika, bir gölge gibi bir şey gördüm. Ama sanırım araçtı o. Neyse burada bekleyelim bakalım ne olacak. Umarım kötü bir şeyler olmaz. Ne diyor burada? O adamın daha önce ne hakkında konuştuğunu görmeliydim. Görmesem daha iyi olur. Radyodaki haberleri dinle. Radyo. Açalım radyomuz. Bir televizyon bile koymamışız. Bir dakika. Bir tane seri katili varmış. Diyor ki işte Night Shift diye birisi varmış. Katilin dün gece hapishaneden kaçtıktan sonra şehrin etrafında gizlendiği bildirildi. Olamaz. Bu çok tehlikeli bir şey. Acil durum uyarısı. Ve ben bu saatte burada çalışıyorum. İnsanlar ona öyle... Ah, tam çeviriyordum. Ne diyorsun dostum? Hadi hızlı söyle. İnsanlar onu böyle diyorlar çünkü hep gece görevi yapıyor. Ah, genellikle yerel iş yerlerinde gece vardiyaları yapan fakir ruhlara hedef alıyor. İşte bu ben oluyorum tam olarak. Bu çok kötü. Ne diyor burada? Bu yüzden herkes içeride kalmaya... Ne? Hadi dostum artık. Seri katil bulunana kadar işten ayrılmanızı öneririz. Tamam dostum, ben gidiyorum artık buradan. Gitmem lazım. Çok yanlış yerde, çok yanlış bir zamandayım şu an. İşten erken ayrılmayı denersen patron beni işten kovacak demek istiyor ama yanlış Yunus çevirdi birazcık. Sanki öyle bir şeyler oldu. Şüpheli bir şey görürsem polisi arayacağım. Ne ararım polisi? Nereden arayacağım polisi? Adam beni kesecek zaten. Polis arayacak zaman mı kalacak sanki burada? Neredesin dostum? Puhu, birisi var mı acaba? Artık birisi yardım etsin bana. Bir polis molisi yok mu etrafta artık bir şeyler olsun. Hiçbir şey yok. Bak şimdi bir tane araç geldi. Bakalım bundan kim inecek? Kapı da açık zaten. Ah, neredesin dostum? Selam dostum, bana yardım eder misin? Burada sen YouTube. Aa, ne oluyor? Nefessiz falan geldi. Müşteriyle konuş. Aha işte birazcık değişik birine benziyor. Gel bakayım.
Neden merhaba mı? <laughs> Asgari ücretin... Ya çok saçma bir çeviri var. Biraz beklese ben çeviririm ama birden Türkçe'ye çeviriyorum çevirene kadar. Takım elbisesiyle bir fast food gelen erkeğe çok şey ifade ediyor falan diyor. Her neyse ne sipariş etmek istiyorsun? Hadi bak şimdi ne istiyorsun dostum, söyle bana artık söyle. Evet. Fantezi erkek mi, ismi bu mu? Çok değişik bir ismi var. Orta nadir bilmem ne one frozen. Yolda dondurulmuş hazır pişmiş burger. 5 dolar. Tamam yine bir kazık geldi. Hadi gel bakayım parayı ver bana dostum. 5 dolar ver hop. Cep. Hop buradan da buraya koyalım. Tamamdır. Şimdi artık gitme zamanı. Bakalım sana buradan ne götürebiliriz. Hemen buradan bir yemeğimizi alalım. Selam saat. Şuradan bir gelelim. Şuradan bir gelelim ve bunu alalım. Şuradan bir koş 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 koş. Merhaba dostum. Artık şu katil gelecekse gelsin artık ya. Bir saattir onu bekliyorum zaten. Al bakayım. Aa bir dakika pişmedim pardon. Donmuş donmuş adama vermeye çalışıyorum. Adam sövecek şimdi anamıza bacımıza. Gel bakayım. İşte bu burger neze dostum hadi git. Aa bir dakika adam sorun çıkartıyor. Orta derecede nadir bir sır burger gibi durmuyor. Duruyor kardeşim, nasıl durmuyor? Umurumda değil. <laughs> Oo, ben de tabii alfayım. Adam kesecek beni. Doğrayacak biraz. Hadi ye dostum. Aa gitti adam. Ama bu adam bana şu an bayağı bir kıl oldu gibi. Her an geri gelip beni doğrayabilir. Gidiyor musun dostum? Oho gidiyor musun? İşte gidiyor. Adama resmen racon kestim, hiçbir şey yapmadı. Tuhaf bir şeydi yani. Tuhaf, şaşırdım buna. Normalde böyle yapmaması gerekiyordu. Bakalım şimdi ne olacak? Etrafımızda başka kimler gelecek? Aa adam geri geldi. İşte o adam. Tam olarak o adam geri geldi dostlarım. Yine araba soyucu. Bakalım ne diyecek bana. Gel bakayım artık geri. O neymiş, polis geldi. Polis şimdi bana bir ton laf yapacak. Diyecek ki şöyle böyle işte katil var cart tut. Gel bakayım. Hey memur. Size nasıl yardımcı olabilirim işte, nasıl yardım edebilirim? Gece nasıl geçiyor? Gecemiz gayet normal dostum. Sanırım iyi. Neden? Yanlış bir şey mi var? Haberleri duydun mu? İşte herkesin güvende olduğundan emin olmak istiyormuş. Dostum güvendeyim, merak etme. Ben bu işte alfayım. Az önce adamı racon kestim. Haberleri duydum. Buralarda her şey yolunda diyor. Evet kesinlikle öyle. Bir şey görürseniz lütfen bizi arayın. Tamam anladık, arayacağız. Niye aramayayım zaten? İyi. <laughs> Çok komik. Bir şeyler söylüyor adam bana şey diyor. İyi. Burada olduğum için lütfen bir burger alacağım. Tamam 5 dolar kazık gel. Gel 5 doları ver. Ver 5 doları. İşte bu. Şimdi buraya koyalım. Hop. Mis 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 mis. Şimdi getiriyorum bekle. 5 dolar aldıktan sonra her şeyi getirebilirim. Merak etme dostum. Hop buradan alayım.
İşte bu. Geldim bile. Şimdi buradan sana bir de polis katil çıkıyormuş var ya, çok efsanevi olurdu. Al bakayım dostum. Alsana dostum. Aa, pardon pardon. Yine işimi layıkıyla yapmadım, çok belli oldu. Koy bakayım buraya, pişsin biraz. Burger'ı koyduk. Aldık burger'ı. Şimdi al bakayım memur bey. Teşekkürler. Rica ederim memur. Ve unutmayın. Eğer garip bir şey görürseniz bizi arayın. Anladık dostum, anladım. Adam da anladım diyor artık. O kadar bayıldık ki. Hadi dostum git artık. Katil gelecekse gelsin. Nerede katil? Katil kardeş neredesin? Artık yoksun. Herkes geldi, sen gelmedin be. Merak ediyorum ne olacağını. O yüzden endişeleniyorum. Hadi gel. Şimdi süpürgeyi al ve süpür. Eşek muamelesi gel. Hadi süpürelim. Süpürge, çöpler. Çöpleri alamıyorum. Süpürgem lazım önce. Süpürgeyi al. Gerçi bu bir eşeklik sayılmaz ya. Sonuçta süpürmem lazım. Yoksa etraf her taraf kötü olur. Oha, burayı kim kirletti böyle anasını avradını? Bu ne ya böyle? Süpür burayı. 5 sol mu? Yani 5 kaldı demek istiyor sanırım. Hop, buradan bir bunu süpür. Şumuz da orada niye duruyorsa çok saçma. Hop süpür bakayım onları. Hop tamamdır. İşte bu kadar basit ve güzel. Şimdi sen buradan gidelim. Yoğurdu... <laughs> Yerde makineli silah var. <laughs> Ne kadar saçma. Şimdi bir dakika. Burada biraz daha şey vardı. Çöpler falan vardı. Şunu da süpüreyim. Oh mis mis mis. Süpür bakayım. Süpür süpür süpür. Tamamdır. Şimdi ben buradan nereye gideceğim? Dostlarım bu arada bu videoları çekerken bir izlenme kaygısı falan yok yani. İzlenmese de sorun değil. Çünkü sevdiğimiz oyunlar deniyoruz beraber kendi aramızda. Bu da gayet güzel bir şey. Şimdi buradan bir açalım. İşte bu. Tamam burayı da süpür. Aa, korktum bir an. Açı bakayım. İşte bu. Tamamdır. Süper. Şimdi artık ne yapacağım? Ne yapacağım dostum? Hepsini yaptım zaten. Aa, birisi geldi. Bu da kim? Oha, arabası çok değişik. Sanki böyle arkaya birilerini atıyormuş gibi. Yani öldürüp atıyormuş gibi. Bakayım bir ne diyecek? Gel bak. Oha. Gerçekten tam bir şeye benziyorsun. Beni doğuracak birine benziyorsun biraz. Gerçi o kadar değilsin be dostum. Hey brah mı? <laughs> Ne oldu brah? <laughs> Çok saçma, spor salonu. Yani bir fitnessçi sanırım. Evet. Bu gece senin için ne pişirebilirim? Ne istiyorsun dostum? İlk başta psikopata benziyordu ama şu an iyisin. Ne spor salonunda proteine ihtiyacım var diyor. İşi bitmiş orada. Tamam dostum. Sana proteinli burger da verebilirim. Çok mantıklı. Bu yüzden bir burger alayım. Tamam. Aa doğru doğru. Sonuçta et olduğu için içinde. Şuradan hemen sana getireyim dostum. Dostlarım artık bir şeyler olmasını bekliyorum. Hala hiçbir şey olmuyor. Nerede? Oha ne oluyor? Hayır kardeşim ne oluyor ne oluyor? Sadece burger. Abi de korktum şu an. Oho cidden korktum. Bir dakika. Aa parayı almadım. Doğru pardon dostum. Nakit hop şöyle koyalım. Buzdolabından yiyecek alayım. Ben biraz ezbere çalıştım. Gittim hemen yemek vermeye gittim ama. Hop şuradan bir alayım. Bir de nefes sesi birden gelmeye başlıyor. Bu biraz korkutucu olabiliyor. Şuradan donmuş burgeri şuraya koyalım. Yine adama böyle veriyorduk donmuş şekilde. Koy bakalım hop. Şuradan verelim. Al dostum hadi git. Oh thank you. Tamam dostum rica ederim. Ne demek. Hadi git defol buradan. Şu an ben katili bekliyorum.
Hoş geldin. Ne kadar saçma. <laughs> Adam giderken hoş geldin mi diyorum. Haberleri duydum mu? Ha, duydum. He duydum artık. Yeter lan, birisi geliyorsa gelsin, gelmiyorsa sussun artık ya. Biraz ürperdim. Abi fark ettim onu. Hadi be dostum ya. Bunun için korkuyor musun? İşte bilmem ne silahlarım var mı? Silahları görüyor musun? Onu görürsem onu toz haline götürüyorlar. Bu reis. Bu konuda korkmuyorum. Tamam dostum, merak etme, anladım. Hadi git. Hadi git artık. Burger'ını al da git. Bir saattir orada soğudu be. Her neyse. Bol şans. Böyle kolların ne? Böyle kollara ihtiyacın olacak. Haha çok komik. Kollara ihtiyacım yok böyle, merak etme dostum. Silah var zaten. Buradan çat çut yapıştıracağım ona. Bak şimdi nerede? Hala gelmiyor ki kimse. Kaç dakika oldu arasında zaten? Kaç dakika? 19 dakika olmuş. Yarım saattir bu oyunu oynuyorum neredeyse. Ama hala bir şey yok. Dostlarım artık bu oyunda da gelmezse, yani bu şeyde de müşteride de gelmezse artık bu videoyu kapatıyorum ve siz de bu videoyu bilmeyeceksiniz. Çünkü ben silmiş olacağım bunu. Bakalım birisi gelecek mi? Artık birisi gelsin. Bir saattir bekliyorum. Görünüşe göre çöpü çıkarma vaktim geldi. Sonra gece için dışarı çıkma vakti geldi. Tamam dostum, artık çöpleri dışarı çıkartayım. Ve hiçbir şey olmazsa gidiyorum. Yeter artık. Şimdi burada bir çöp kutusu varmış. Nerede o çöp kutusu? Hop şuradan bir çöp kutusunu alalım bakalım çöp kutusu. Al bunu. Alamıyor muyum? Şimdi. Aa işte bu. Şimdi buradan da alsak. Burada var mı başka? Sanırım hiçbir şey yok. Var mıydı yoksa? Arkada mıydı? Bir bakayım. Evet burada varmış. Alayım bunu da. Ama hiçbir şey yaramıyor ki. Bunu da alsam da ne yarayacak ki şu an bu? Peki buradan gidelim. Bu da ne? Hiçbir şey yaramıyor. Oha ne oluyor? Çok gergin bir ortam. Ya ben bunları aldım ama nereye koyacağım? Çöpleri çıkar. Alıyorum ama çıkartamıyorum ki. Tamam bunu bırakalım. Şunu almayı denesek bakalım alabileceğiz mi? Gel bakayım. Hadi be dostum, alamıyorum ya bunları. Bozuka falan var yerde. <laughs> Ne kadar değişik. Hedef çöpleri çıkar. Çıkartamıyorum. Çıkartamıyorum. Çöpleri nereye çıkarttım? Ben çıkarttım al. At yere at. At. Dostum hadi yere atsana bunları. Şuradan bir deneyeyim. Çekiç falan diyor. Buradan acaba ne yapacağım ya? Ben nereye gideceğim ki buradan? Aç. Aa arkaya götürecekmişim. Evet. Tamam işte bu. Buraya koyabilirim. Şimdi diğer çöplerim. Daha hızlı gidebiliyormuşum. Koş bakayım. Biraz daha hızlı koş. Koş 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 koş. Koş koş. Al bunu bakayım ne oluyor. Ha tamam al. Hop tamamdır. İki tane, iki tane diyor. Tamam bir tane de alabilir miyim? Al bakayım. Alamıyormuşum. Sıra sıra çıkarmam mı gerekiyor? Bu uzun bir işlem olabilir. Ama hızlıca şimdi yapayım bunu. Yarıda kesilip birden bir katil de karşıma çıkabilir. Hop. Onun çöpleri çıkar. Aa, merhaba dostum. Evsiz insan. Nasılsın? İyi misin? Ha, konuşalım. Beni korkuttun evet. Bir tık korkuttun beni dostum.
Her neyse. Buradan çıkmalısın. Neden dostum? Buradan neden çıkıyorum? Ne diyor? Vay canına, böyle bir gecede burada çalışmak için oldukça cesur olmalısın. Ha, oraya girme. <laughs> Sakın oraya girme. Aa, korkuttun beni. Gerçekten korkuttun ya. Psikopat. Şimdi şuradan bir gidelim dostlarım. Hemen bir toplayalım çöplerimizi. Etraf leş olmuş zaten. Ver bakayım bu çöpü. Hop tamamdır. Şimdi koş. Gerçekten de arkamızdan birisi gelebilir dedim ve geldi. Çünkü oyunlarda böyle şeyler olabiliyor. Hemen buradan gidelim. Bu oyunu daha önce oynamadım zaten. Ne olacak da bilmiyorum. 40 dakika da olsa olsun ya. Atarım en azından. Ne olacak ki? Sonuçta güzel bir oyun. Buradan hemen karşıya doğru koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bunu al bakayım. Son iki tane kaldı zaten. Hadi artık bunları koy artık. Muhtemelen bir şey olmaz diye düşünüyorum. Yani olursa çok korkutucu olur ama umarım bir şey olmaz. Hemen koş. Karşıya doğru geç. Geç geç. Hop birisi var mı? Sağda solda kimse yok. Bu evsiz adam burada ne işi var? Burası özel mülk değil mi dostum? Oh, korkuyorum arkamı dönerken. Koş bakayım koş koş. Hop şöyle sağdan soldan. Koş bakayım birazcık daha. Şimdi şurada bir tane daha çöpümüz var. Ondan sonra bir şeyler olabilir mi bilmiyorum. Olursa kötü şeyler olacak gibi. Şimdi şunu aldık mı? Aldık, tamam. Şimdi koş. Koş dostum. Aa, olamaz, çarpıyorum. Şimdi koş. Buradan gidelim. Bir tane çöpümüz kaldı. Tam çöpü koyarken bir şeyler olmasın. Hop şöyle koş. Tamamdır. İşte arkamda yavaş döneyim. Tamamdır. Hiçbir şey olmadı dostlarım. Niye olmadı bilmiyorum. Yani bu oyunu belki part 2 olarak da çekebilirim. Eğer part 1'i severseniz part 2'de çekebilirim. Ama şu an hiçbir şey olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum. Bu evsiz adam bayağı bir garipti. Evet, gerçekten bayağı bir garipti. Bayağı bir şaşırttı beni zaten. Şimdi her neyse. Saatler doldu. Oo, sonunda gitme zamanım geldi. Artık gidebilirim. 10. Neyse tamam. Küfür etmemize gerek yok. Birisi geldi ve arabaya çarpıyor. Ulan arabanın içine girdin, ne yapıyorsun? Değişik ve sıfır park etti. Mükemmel bir performans. Gece 2. Bakalım ne olacak gece 2'de. Dostlarım bence gece... Aa, bir dakika. Gece 2'yi part 2 olarak çeksem daha iyi olur. Eğer bunu severseniz bana söyleyin. Yani devamı gelsin deyin, devamını getirebiliriz. Başka bir gece. Başka bir gece vardayız. Evet. İşim bitti ve gittim. Tekrardan geri geldim. Ve arabamın üzerine bir daha park ettim. Süper bir insanım. Süper yeteneklerim var. Ne olacak? Aa tamam, oyundaymışım. Dostlarım bence bu bölüm buraya kadar olsun. Eğer bu oyunu sevdiyseniz de birisi geldi. Şu an bu da kim ya? Allah Allah. Tam bitireceğim, birisi geliyor. Sen kimsin? Tipine bakayım bir. Sen normal bir dayısın dostum. Dostlarım bu bölümü sevdiyseniz yorumlarda söyleyin. Devam edelim. Bakalım tutarsa devamını getiririz. Tutmazsa getirmeyiz. Öyle bir çektim. Güzel bir oyuna benziyor diyeydi. Bu şeyleri konuşmuyorum lan. Yürüsün gitsin kendisi alsın oradan. Eğer sevdiyseniz bunları bana söyleyin. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Burası çok korkunç bir yer.